Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Çil tavuk ve yavruları. Az sürdüm, uz sürdüm. Dere tepede sürdüm. Altı ay bir gün sürdüm. Geri döndüm, baktım ki arkamdan ekin görmüş geçmiş. Elime orağı aldım, yanaştım ekine. Biraz biçtikten sonra belim ağrıdı. Dinleniverdim yorgunluk alametiyle. Sonra rastladım bir çilli tavuğa. Bu çilli tavuğun beş de yavrusu varmış. Çilli tavuk yavruları bütün gün yem ararlarmış. Kış günü yum arayıp bulmak o kadar kolay değilmiş. Çünkü kar, fırtına eksik olmazmış. Gel zaman git zaman kışı bitirmiş, ilkbahar başlamış. Bizim çilli tavuk tarlama buğday ekeyim de kışın yavrularımı kolay besleyeyim demiş. Ve komşularından yardım istemeye karar vermiş. İlk kaza gidip sormuş. Kaz kardeş, kaz kardeş, benim tarlama buğday ekmem lazım. Bana yardımcı olur musun? Demiş. Kaz da ben yardım edemem, benim işlerim var demiş. Onun üzerine çilli tavuk hemen tavşana başvurmuş. Ama tavşanın yetişmesi zor olmuş. Nefes nefese kalsa bile yetişmiş. Tavşan kardeş, tavşan kardeş, benim tarlamı buğday ekmem lazım. Bana yardımcı olur musun? Demiş. Tavşan da aa olmaz ki, bir tavşan yerinde duramaz ki demiş. Bizim çil tavuk ne yapsın? Bir de ördeğe sorayım demiş. Ve ördeğe gidip sormuş. Ördek kardeş, ördek kardeş, benim tarlamı buğday ekmem lazım. Bana yardımcı olur musun? Demiş. Ördek de vak vak vak, dön de kendi işine bak demiş. Bizim çil tavuk buna çok üzülmüş ve hemen horoza gidip sormuş. Horoz kardeş, horoz kardeş, benim tarlamı buğday ekmem lazım. Bana yardımcı olur musun? Hem sen bana yardım edersen ben de sana yardım ederim demiş. Horoz da ü ü ü, başka tarafa yürü. Ben gelemem, yorgunum, çalışamam demiş. Uzatmayalım kıyameti, kopartırız kıyameti. Bizim çilli tavuk anlamış ki dört komşusundan daha iyi gelmeyecek. Bari kendim yapayım demiş. Eşelemiş de eşelemiş. Gecesini gündüzüne katıp eşelemiş. Ekebildiği kadar ekmiş.
Günler günleri kovalamış. Buğdaylar çıkmış, yeşillenmiş, başak olmuş, hasat zamanı gelmiş. Bizim çil tavuk gene komşularından yardım istemiş. Ama aynı cevaplarla geri dönmüş. Bizim çil tavuk önlüğünü takmış, azar azar doldurmaya başlamış. Doldurabildiği kadar doldurmuş ve değirmene taşımış. Çok yorulmuş. Dinleneyim demiş. Uzanmış, kalkmış. Değirmen aldığı unlarla güzel ekmekler yapıp sıra sıra dizmiş. Bizim çil tavuk ördeğe sormaya karar vermiş. Ördek koşa koşa gitmiş ve sormuş. Ördek kardeş, ördek kardeş, benim ekmekleri yemem lazım. Bana bu konuda yardımcı olur musun demiş. Ördek de tabii ki can dostum demiş. Bizim çil tavuk bu sefer tavşana gidip sormuş. Tavşan kardeş, tavşan kardeş, benim artık ekmekleri yemem lazım. Bana yardımcı olur musun demiş. Tavşan da tabii ki kardeşim demiş. Çil tavuk bunun üzerine ördeğe gitmiş ve ördeğe sormuş. Ördek kardeş, ördek kardeş, bana ekmeklerimi yerken eşlik eder misin demiş. Ördek de vak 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 tabii ki demiş. Ve son olarak horoza sormuş. Horoz kardeş, horoz kardeş, benim ekmekleri yemem lazım. Bana bu konuda yardımcı olur musun? Horoz da tabii ki tabii ki seve seve demiş. Ve dört komşusu da çil tavuğun evine koşmuş. Herkes onun evine vardığında çil tavuk söze başlamış. He, siz bana yardım etmeye mi geldiniz? Ben bunları ekerken, biçerken, değirmende öğütürken hepinizin işi vardı. Ama yemeğe gelince hepiniz buradasınız. Tarlada izi olanın harmanda yüzü olur. Çorbada tuzu olanın yemekte sözü olur demiş demiş ama yine arkadaşlarına kıyamayıp sonrasını kabul etmiş. Herkes oturmuş mahcup bir şekilde arkadaşları yemeye başlamışlar. Güzel güzel yemişler. Biliyor musunuz çocuklar? Çil tavuk bana da bir lokmacık verdi. Alın teriyle kazılan ekmek ne de güzelmiş. Ben de dere kıyısından geçiyordum. Ördekler vak vak dedi. Ben de anladım ki bırak bırak. O ekmeği orada bıraktım ama gelirken size masalı almayı unutmadım. Gökten üç elma düştü. Biri anlatana, diğer dinleyenlere, sonuncusu ise alın teriyle ekmeklerini kazanan herkese.